Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Şöyle bir yürüyüşe çıktım. Biraz da yağmur başladı, bakalım yağmur bizi sıkıştıracak mı? Bir video yapalım istedim. STEPN Go'da biliyorsunuz süreç baştan sona anlattığımız videolar serimiz var. İlk uygulamaya girdiğimiz günden bugüne neler yaptıysak hep anlattık. İlk ayakkabıyı yaktık, sonra ikinciyi yaktık, üçüncüyü yaktık. 4, 5. Tabi bu süreçte fiyatlar azaldı GGT'nin. Ayakkabı fiyatları düştü falan. Bunları hep anlattık. Ayakkabı seviyelerimizi yükselttik. Enerji nasıl yakılır? Gift pack kodu nedir falan. Bunların hep videosu var dostlar. Oynatma listesi olarak oradan baştan sona doğru izleyerek gelebilirsiniz. Sohbet muhabbet tadında sıkıcı olmayan videolar. Bu süreci şimdi birkaç gündür böyle bir ara verdik. Yani ara verdik derken her gün canlı yayın yapıyoruz, videolar yapıyoruz da STEPN Go'da ne durumdayız? Bununla ilgili ayrı bir video yapmamıştık. Şimdi şöyle bir özet geçelim. Durumumuz nedir? Bir taraftan diğer telefonlara bakıyorum falan. Şimdi dostlar bugün biraz az verdi bu. Normalde 50, bazen 52, genelde 50 ortalamasını tutturuyordu. Bugün böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle ekranı bir sileyim. Ne durumdayız? En son biz burada 5 tane ayakkabı yaktık. Tamam, 5. ayakkabıyı yaktık. Şuradan geçmişinden gösterebilirim. Ve bolca enerjimiz oluştu. Şu an kaç var? Yukarıda solda görüyorsunuz 25 var ama birçok gift pack kodu da oluşturduk. Onlu kodlar oluşturduk falan. Daha bizi 1,5 ay civarı en az idare edecek kadar enerjimiz var. Süreç biliyorsunuz ayakkabılar hep düştü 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 bu süreçte. GGT'nin fiyatı en son 1.30'lardan falan 1'e, 1'den aşağı 0.50'ye kadar indi. Ben bu süreçte ne yaptım? İkinci hesabı kurdum. Kaç para şu an ayakkabılar? 2500'lere gidiyor değil mi? Baktım tabi düşerken bu aralarda aslında ikinci ve üçüncü hesabı bu aralıkta kurdum diyebilirim. 2500-2400 küsür civarı. Birer tane level 19 ayakkabı aldım. Bir tane de en ucuzunu en tabandan aldım. Bir sistem daha kurdum. İşte level 19'lar da 2700-2800'lere gidiyor. Bu şekilde bir tane kurdum. Sonra 1-2 gün sonra bir tane daha kurdum ve 3 tane STEPN Go sistemine ulaşmış olduk. Şimdi size tek tek bunun matematiksel şeyini artık hesaplayamam. İşler çok karıştı. Birini bir yerden aldık. Birini oyundan kazandığımız öbür tarafa aktardık falan. Hesap kitap işi bayağı çorba oldu. Özet isteyen için yani şu an daha amorti olmamışızdır. Amorti olmaktan bayağı uzaktayız. Zaten dostlar ilk başta söylemiştim. Yani bu aşağı aşağı gider. Aynı STEPN X zamanları gibi. O zaman diyebilirsiniz hocam madem aşağı gidecek sen niye girdin? Biz gireli kaç gün oldu?
İlk zamanlar bir ay kadar falan bir izledik. Daha fazla dışarıda kalmak istemedim. Ayağım çamur oldu. Yağmur biraz artmaya başladı. Kaç gündür? 100 gündür. 3 aydan fazla zamandır içerideyiz. Yani bu Stepn'in biz ilk zamandan beri takipçisiyiz. Yeni bir uygulaması çıktı. Dışarıda kalmak istemedim. Düşüşler olacağını, iniş çıkışlar olacağını, zarar edilebileceğinin farkındayım. Şu an peki ne düşünüyorum? Büyük resme baktığım zaman 3 tane hesabım oldu. Yatırımları arttırarak, ortalamayı düşürerek, birazcık vites yükselterek şöyle de yapılabilirdi. Ya zaten düşüyor fazla artık yatırım yapmayayım da denebilirdi. Ama ben böyle bir strateji ilerledim. Burada tabii ki yine uyarımızı yapalım. Sizin yani burada size bakın ben 3 tane oluşturdum, yok siz de oluşturun falan gibi bir mesajım olamaz. Neden olsun? Beni ilgilendirmez sizin ne yaptığınız. Ben böyle yaptım. Sadece yolculuğumu hep anlatıyorum ya. 3 tane hesabım oldu. Diğer hesaplar 2 enerji tabii başlangıç seviyesi olduğu için. 10'ar dakika onlarla yürüyorum. Ayrı telefon, ayrı cihaz, ayrı hesap. Bu da 20 dakika sürüyor. Bu bittikten sonra başlatıyorum. Belki aynı anda da yürüsem 2 hesap sorun olmayabilir. 3 belki olabilir sorun. Zaten 1 saat 15 dakika STEPN için yürüdüğüm için 20 dakika bunu başlatıyorum. Bitiyor. Bitiriyorum bunu. 10 dakika diğeriyle şu an mesela açtım. Onunla yürüyorum. Şöyle bir kazanç hesabı yaparsak mesela ve GGT'nin fiyatına bakalım. Ayakkabı fiyatlarına bakalım. Bu da böyle baştan sona izleyenler için ha bu adam şu seviyede de bu durumdaymış diye bir yorum yapabilir. Şimdi burada kaç kazandık? 50 civarı kazanıyoruz değil mi? Düz hesap 50 diyelim bazen çünkü 50'den fazla veriyor. Bugün 47, 46, 8 verdi. 50. Önce ayakkabı taban fiyatlarına bakalım. 2500'müş. 2024'ün Aralık ayının kaçındayız? 25'i mi 26 mı artık yılda bitiyor. Belki bu yılın bu STEPN Go ile ilgili son toplama videosu olur. Geçmişe dönüp fiyatlara bakınca güzel oluyor. Böyle inceliyoruz. Tamam. Ayakkabılar buralarda. GGT'nin fiyatı nedir? GGT'yi şeyden göremiyoruz, TradingView'den. Böyle Dex Screener'dan hızlıca görmek için indirdim bu uygulamayı. Bakalım fiyat neymiş. Ekran bayağı ıslandı. Artık tuşlar basmaz oldu. Kaçmış GGT'nin fiyatı? Bakın 0,051. Hadi onu da 50 diyelim. Tamam mı? Yarım dolar. Şimdi biz buradan 50 alıyoruz. Doğru mu? Bir hesap yaparsak günlük kazanç, en azından onu bir hesaplayalım. Maliyet hesabımız bayağı karıştı. Aslında o da zor değil. 2500'lerden bir hesap 5000 GMT civarı yapıyor değil mi? İki hesap 10.000 GMT. Hadi level 19'lar biraz daha pahalı. 11-12.000 GMT civarı bir Ekleme yapmışız. Buradan kazandıklarımızı oraya aktarmışız. Üstüne eklemişiz falan. Ortalamayı düşürmüşüz. Mesela ilk ayakkabıyı aldığımız zaman burada 20 bindi. Sonra ikinci ayakkabı 11 bindi. Üçüncü 10 bindi. Dördüncü atıyorum 4000 civarıydı. 3000 civarıydı derken 2500'lerden artık 4 tane daha ayakkabı almışız. Ortalamamız toplayın bölün işte bir şeyler çıkıyor. Ben artık böyle tek tek hesap yapmıyorum. Sadece büyük resme bakıyorum, ne durumdayız? Şu an iyi durumda olduğumuz söylenemez. Uzun bir yolculuk olduğunu hep söyledik. Yavaş yavaş bu şekilde 3 hesapla ilerleyeceğiz. Gün gelir belki artık bir yükseliş başlayabilir. Ani bir pump olabilir. Daha da düşerse ne yapacaksın hocam? Ayakkabıları, enerji, günlük enerji cap'imiz var ya 2, onu belki arttırırız. Böyle böyle devam. Yani kaba taslak mantığım şu. Düştükçe yatırım yap. Yükselirse zaten sorun yok. Kenara çıktı yaparsın. Rüzgar ne tarafa esiyor anlamadım. Biraz da şu tarafa doğru yürüyelim. Evet, şimdi dostlar biz bundan 50 kazanıyoruz günlük. Kaç GGT girecek cüzdana onu bir hesaplayalım. Diğer hesaplar yeni olduğu için ağrıyan ayak olacak, bilmem ne olacak. Kazançlar ilk etapta az olacak ama sonrasında 15 gün sonra 22,5, şöyle 50 artı 22,5 civarı birinden gelecek. Artı 22,5 daha birinden gelecek. 95. Hadi 90 diyelim biz ona. Çünkü aslında aynı iki tane bu 50 veren gibi olacak değil mi? İki tane yarım, iki ikilik, bir tane dörtlük olacak. Tabii uygulamanın temellerini bildiğinizi varsayarak takip edenler için anlatıyorum. 95 GGT çarpı şu anki fiyattan günlük kazancımız 50 dolara yakın bir şey olacak. Ama bunun için işte dediğim gibi önce ağrıyan ayak muhabbeti bitecek. Sonra yavaş yavaş kazancımız 1,5 katına çıkacak. Şu an diğer ayakkabılardan 15 GGT kazanıyoruz. Sonrasında düşecek düşecek, çıkacak çıkacak, 1,5 katına çıkınca ne olacak? 15 ile çarptık da pardon 1.5 22,5. Çünkü 15 gün sonunda %150'ye çıkıyoruz ya. Böyle iki tane daha hesap olacak. Neredeyse 100 GGT kazanacağız dostlar. Yatırım yaptık. Yatırımımızı arttırdık. Günlük kazandığımız GGT sayısını, miktarını arttırdık. Bundan sonra GGT'nin düşüşü biraz yavaşladı gibi. Yükseliş gelebilirse diye bakacağız. Çok düşerse sistemleri tekrar ekleme yapacağız. Artarsa kenara çekeceğiz. Yani kabataslak hesabımız bu şekilde. Bu hesap aslında sizinle çok ilgili değil. Çünkü herkesin kendince yatırımı, girdiği, çıktığı rakamlar farklıdır ama bu yolculukta biz neredeymişiz, nereden ne yapmışız diye bir fikir versin. Ya da hocam STEPN Go'da sen son durumda nesin, ne durumdasın diye soranlar var. Stratejin nedir diye soranlar var. Ben daha çok böyle hesapları arttırarak, temel seviyede yürüyerek daha sağlam, daha garantili olan yöntemleri Genelde seçiyorum. Mintleme yapan arkadaşlarımız var. Ne bileyim, al sat yapılabilirse o fırsatları kovalayanlar var. Çeşitli yöntemler, işte havuz oluşturanlar. Birçok taktik yapılabilir. Ben temelde ne yaptım? Hesap sayımı arttırdım. Daha da düşerse hesaplardaki enerjilerimi arttırabilirim. Yükselirse biraz kenara çıktı yapabilirim. Tabii ayakkabılar alacağız enerjimiz bittikçe. Onları bir taraftan takip edeceğiz. GGT'nin fiyatına bakacağız. STEPN GO yolculuğumda bu durumdayım. Başka söylemem gereken bir şey var mı bilmiyorum. Gift Back kodu nedir, nasıl kullanılır bilmiyorsanız videosu var. Oyuna girerken o avantaj sağlayabiliyor. Gift Back kodlarını oluşturup gönderiyorum. Twitter'dan paylaşıyorum. Kişiye özel de isterse o bir tane bir kişilik kod oluşturup atabiliriz. Süreç kolay değildir. Biraz da bunu şey için yaptım. Yeni canlı yayınlarda ya da bir şekilde STEPN GO, işte hocam biz de girmek istiyoruz, nasıl gireriz sorusu ya da şu soruya, şu kadar yatırırsam nasıl alırım ya da ne kadar yatırırsam ne kadar alırım sorusunun cevabının çok da kolay olmadığı süreci baştan sona gördüğünüz gibi düşe kalka geldiğimizi anlatmak için yaptığım bir video oldu. Bu soruların direkt net bir cevabı yok. Hazır işte şöyle yatır bu kadar kazan diye bir olay değil bunlar. Bakın biz ta nerelerden nerelere düşe düşe geldik. Düştükçe yatırımı arttırdık, vites yükselttik. Belki çıktıkça dışarı çıktı alacağız. Böyle devam edeceğiz. Hazır bu videoda bakmışken şu şeylere de bir bakalım. Eyvah. Hepsini mi kapattık? Yok, tamam, kapatmamışız. Sanki çarpıya bastım gibi oldu da. Fiyatlara da bakalım da. O zaman hani GGT kaçmış, GMT kaçmış falan aklımızda bir şey olsun. Bir arşiv niteliğinde video olsun. 2024'ün sonundayız. GMT 13.29'larda. GMT biraz düştü. İşte hesap yaparken işler çok karışıyor. Elinde GMT varsa mesela GMT'nin değeri düşmüş. GGT düşmüş ama GMT de düşmüş. GGT'den GMT'ye çeviriyorsun falan. Orada hesaplar karışıyor. Biraz GMT staking'e atmıştık falan. Bunlar süreci çok değiştiriyor. Garip garip durumlar. GST kaçmış? 0,16. Grand Token 0.66 Super Vulcan tokeni. Volk Token 0,03. Vulcan 22'lerde. Kati 36. NFP 27. BNB 690, Ethereum 3340, Bitcoin 95.000, Solana 188 falan. Neyse tamam. Fazla da uzatmaya gerek yok. Dolar 35,5'larda, Sterlin 44 küsürlerde. İstanbul borsası kaçmış? 9900 999 değil. Tam 10.000'e yaklaşmış. Altının ons fiyatı 2625 dolar. Bazı hisselerin de aşağı yukarı durumları aynı. Evet dostlar. Bu sadece bizi STEPN GO için takip ediyorsanız ya da bir şekilde bu videoya denk geldiyseniz farklı kullandığımız uygulamalar da var. Şu Superwalk mesela, burada kampanyalarımız var. Şu STEPN uygulaması zaten Super STEPN Go'nun kendi uygulaması. Bunlar var. Telegram'dan oynadığımız oyunlar var. Telegram kanalımız var. Twitter'ımız var.
Birçok farklı yerlerden de kazançlar geliyor. Mesela bir yerden bir airdrop geliyor. Senin elini rahatlatıyor. Onu oraya aktarıyorsun. Öbürkünü öbür tarafa aktarıyorsun. Uygulamalar içinde böyle paslaşıyorsun. Sadece bir yere bağlı kalırsan sıkışabiliyorsun. Bak burada fiyatlar düştü mesela şimdi. Diğer taraflardan gelen kazançlarla destekleyebildik. Evet dostlar, bu videoyu fazla uzatmadan STEPN Go'da özet durumumuz bu şekilde. Bakalım süreç bizi nereye götürecek? Önümüzde uzun uzun yollar olduğunu düşünüyorum. Şimdi ileride uncommon'lar açılacak. Şans bölümü açılacak. İşte yürürken bazı görevlerin olduğu kısım açılacak. Böyle böyle ilerleyeceğiz bakalım. Ama şunu söyleyeyim, yeni gelenler varsa kolay bir süreç değil. Soru cevapla bu şekilde ilerleyemeyiz. Özelden bana sadece işte hiç bilmeden sorarak sanki başlamak isteyen arkadaşlar var. Videoları izleyin. Uzun bir yolculuk. Bir sürü detay var. Sadece özet geçtik şu an. Birazcık bilenlere göre bu video oldu. Bilmiyorsanız baştan sona oynatma listesine yavaş yavaş bir izleyin. Yok hocam video izleyemiyorum ben diyorsan bir yerden öğren yani. Ben illa kendi videolarım için demiyorum. Öğren diyorum sadece. Nereden öğreneceksin? Postmodern hepsini anlatmış. Onun kanalından bakabilirsin. Hadi bakalım, görüşmek üzere.